Bartın'ın Amasra ilçesinde maden ocağında patlama meydana geldiği öğrenildi. Olay yerine AFAD, itfaiye ve çok sayıda sağlık ekibi sevk edildi. Amasra ilçesinde, Türkiye Taşkömürü Kurumu Amasra Müessese Müdürlüğü'nde saat 18.45 sıralarında yeraltında patlama meydana geldi. Olay yerine AFAD, itfaiye ve çok sayıda sağlık ekibi sevk edildi. Yer altında işçilerin olduğu bilgisi paylaşıldı. Bartın Valisi Nurtaç Arslan bir patlama olduğunu, patlamanın neden kaynaklı olduğunun henüz net olmadığını söyledi. Çok sayıda işçinin enkaz altında kalabileceği söylendi. Fakat duruma ilgili henüz bir açıklama geldi. Açıklama bekleniyor. Son dakika gerçekleşen olay saat 18.45'te gerçekleşti. Buna göre Bartın'da olan patlamayla ilgili henüz bir açıklama yok fakat takipte kalın, bizden ayrılmayın.